Merhabalar, Sündüzün Elinden kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere halhal yapımını anlatacağım. Ben bu modeli halhal olarak çalıştım ama siz isterseniz bileklik olarak da çalışabilirsiniz. Bu çalışmamda çeşitli renklerde kum boncuklar kullandım. Miyuki ip, iğne, papağan kapama, uzatma zinciri, ucuna bu şekilde böyle bir metal aparat e, taktım. İki tane de halka. Öncelikle iğneme koyu renkli maviden üç tane, açık renkli maviden beş tane alıyorum. Şu arkadaki ipi biraz fazla bırakıyorum özellikle. Bununla daha sonra halka takacağım yeri hazırlayacağım. Şimdi burada şuradaki koyu renkli mavilerden üçünden yukarıdan aşağı doğru geçtim. Sonra tekrar şuradaki bir tanesini bırakıyorum ve iki tanesinden tekrar yukarı doğru çıkıyorum. Koyu renkli maviden üç tane ve beyaz boncuklarımdan beş tane alıyorum. Buradaki iki tane boncuğumdan yine aşağı doğru iniyorum. Ve şu karşıdaki açık mavi olan boncuktan karşı taraftan bir tanesinden yukarı doğru geçiyorum. Şimdi tekrar üç tane koyu renkli ve beş tane lila boncuk alıyorum. Dediğim gibi bu boncukların renkleri tamamen sizin tercihiniz.
Yine buradaki iki tane maviden yukarıdan aşağı doğru geçtim. Bu sefer de şu karşıdaki beyazın bir tanesinden geçiyorum. Şimdi iğneme üç tane mavi, beş tane sarı aldım. Yine buradaki iki tanesinden aşağı doğru indim ve karşı taraftaki, yani lila renkli boncuğun bir tanesinden yukarı doğru geçtim. Ben araları görebilmeniz için daha gevşek bırakıyorum ama siz daha sıkı yapın. Ben sizin görebilmeniz için bu şekilde yapıyorum. Şöyle sıkıştırın. Şurayı da şu şekilde düzeltiyorum. Şimdi iğneme tekrar üç tane mavi, beş tane beyaz alıyorum. Bu e, renk sırasını ayarlamak tamamen size kalmış. E, tek renkte de yapılabilir. Yine iki tane maviden aşağı doğru indim. Buradaki sarıdan geçtim. Bir, bir defa bir taraftan, diğerinde karşı taraftan. Şimdi iğneme yine üç mavi, beş lila rengi aldım. iki tane boncuktan aşağı doğru ve şuradaki, şu şekilde göstermek, şuradaki beyaz boncuktan. Bu sefer de sarı boncuk alacağım.
beş tane olacaktı. Evet, bu şekilde. İkisinden aşağı doğru indim. Şu karşıdakinden lila renginin bir tanesinden yukarı doğru çıkıyorum. Bu şekilde zaten model birbirinin tekrarı olarak devam ediyor. Dediğim gibi siz istediğiniz renkleri ayarlayarak devam edin. Bu şekilde devam edeceğim. Evet, ben sonuna geldim. Şimdi burada maviden iki tane alıyorum, koyu renkli maviden ve şu karşıdaki bir tane boncuktan geçtim. Daha sonra sekiz tane boncuk alacağım mavi boncuklardan. Halka takacağım yeri hazırlayacağım. Bir tanesini bırakıyorum. Şu şekilde. Daha sonra hepsinin içinden birer tur ilerliyorum. Bir kez daha geçeceğim. Kopma riskine karşılık. Ben bir metre kadar ip taktım iğneme. Yetti bu. Eğer düğüm yapmadan çalışmak isterseniz bir metre kadar ip yeterli oluyor.
Ben burada bir düğüm yapacağım. Şimdi ipimi koparabilirim artık. Bu şekilde oldu. Şimdi buraya halka takacağım ve uzatma zincirini. Başlangıç noktama da bunun aynısından yapacağım. Ben halhallarda genellikle uzatma zinciri takmayı tercih ediyorum. Çünkü bilek ölçüleri farklı olur. Buraya da papağan ve halkasını takacağım yine. Evet. Yapacak olan herkese şimdiden kolay gelsin. Hoşça kalın.